Yok dede, pek bir şey anlayamadım. Fadime Hatun'un kocası ölmüş, Mehmet Ağa'nın da karısı.
E'si anayın kocası ölmüş, benim karım. Biz de baş göz olsak, şu yalan dünyada şu yalnızlığı çekmesek, can şenliği olsak birbirimize ne olur?
Şimdi anladım dede.
Hem ben iç güveysi de olurum. Köye de giderim. 3-5 kuruşum var. Yarın daha da çok olur. Hem oğlandan 3000, 5000 de bir ev parası alırım.
Bir şey diyemem dede. Anam beni görmeye geldiğinde açarım bu işi. Sen nasıl olsa bağdasın, gelip gitmen de eksik olmaz.
He gözünü seveyim güzel yavrum. Sen istersen bu iş un ufak olur.
İnşallah birbirinize payan da olursunuz, bizim de yüreğimiz yağ bağlar.
Göster asaletini güzel kızım. Ben de Nail Bey'e rica ederim. Kocanı gece bekçiliğinden azat eder.
Sahi yapar mı o işi senin Nail Bey dede?
Yapar yapar. Nail Bey benim hiçbir ricamı reddetmez.
Ben de anamı un eder, eller dirlik bazlamanızı yaparım.
Anan ıcık da sana benzer mi güzel kızım? Anan da sana benzer mi? Lan bu halına bir de cennetlik mi olmuyor? Güzellik mirası senin neyin? Senin gibisine hem fakir hem gözü büyük derler. Eylül'ün ucu gözüktü. Yakında terhis tezkeremizi alacak. Seni alır bir köy ahırına baş tacı yaparım. Otun bol, samanın kavi. Köylüler de beni sever. İşimiz iş, can şenliği.
Dede?
Oo, hoş geldin Hüseyin. Buyur otur. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim dede.
Anan nasıl?
Her zamanki gibi kalaycılığa gitti.
Bizi sual etmiyor mu?
Yok.
Öyle ya, niye etsin? Hancı Ethem'in hanına atılmış bir ihtiyarık biz.
Dede, bir şey soracağım.
Buyur. Buyur, sor.
Ahiret ne demek?
Sonrası demek Hüseyin.
Neyin sonrası?
Her bir şeyin sonrası.
Peki ya cennet?
Cennet de ahiretin bir kapısı. Öteki kapısı da cehennem.
Öldükten sonra.
Öldükten sonra, ölmeden evvel.
Nasıl ölmeden evvel dede?
Ölümden sonrasını kimse bilemez Hüseyin. Cennette, cehennemde, bu dünyada.
Nasıl yani?
Bak Hüseyin, burası Eşekçi Hüseyin'in cenneti.
Baş melek de Hancı Ethem'le ona çamaşır, cığara getiren torunu Hüseyin.
Ama öyle deme dede, üzülüyorum.
Üzülmenin bir faydası yok Hüseyin. Her bir şeyi baştan düşüneceğim.
Dede, Hamamcı Mustafa selam söyledi.
Buyur. Ne?
Dedi ki, Ethem'in orada canı sıkılırsa gelsin, burası onun sayılır.
Gelirik.
Ben kalkayım dedi ha.
Ah.
Kal sağlıcakla.
Sağ ol. Vay yaşlılık vay. Can şenliğine yem vermeyi unuttuk. Ay Hüseyin ağa, vay ataşın da var, ataşın da var.
Dede, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Hüseyin'im?
Kırıkkale'ye.
Temelli mi?
He, temelli.
Ne yapmaya?
Çalışmaya.
Ne iş tutacaksın?
Fabrikada çalışacağım.
Nereden icap etti bu?
Hani sen demiştin ya, eşeğin, semerin devri geçti, bunların ahireti olmaz diye.
İyi, sağlıcakla. Yolun açık olsun Hüseyin'im.
Sağ olasın.
Hüseyin! Hüseyin!
Dede, kasabaya gidiyorum söz kesmeye. Sen de hazırlanmışsın artık. 70'inden sonra zamanıdır.
Ay. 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 Yaşım 60 derim. Sakalımı da kısacık kestiririm. Urbamı da yeniledirim. Oğlandan da evin parasını isterim. Çok param var derim. Yalan söylerim. Sanki ahirette doğru hesap verecek bir ben mi kaldım? Ay bu dünyada çok mamur olduk da sıra ahirete geldi sanki. Oh. Oh. Söyleyeceğim yalanı. Hem de daniskasını. 3000'den 5000'den söz edeceğim. Sırayla. Önce şu Ayşe kızın kocasının işini halledeyim de.
Evet Hüseyin Ağa.
Beni bilin efendi.
Öyle.
Samimi olduk, kaynaştık, aramızdan su sızmaz oldu.
Evet.
Çok iyiliğini gördüm efendi ağa. Bana itirazsız, nizasız bir iyilik daha yapacağım.
Ne olur bu iyiliğin?
Senin için kolay, işten bile değil. Kıyı evin gelininin kocasını gece bekçiliğinden gündüz aldırmak. Karayollarındaymış.
Bu nereden esti Hüseyin Ağa?
İşin tabanını deşme. Senden benim ricam bu. Şimdiki hal, okkam, dirhemim, hesabım, kitabım hep buna göre.
Yarın bir gün şu meyveleri toplayalım da.
Meyvelerin toplanmasına daha çok var. Hem de acelesine. Sen benim bu işimi yap. Bu işin ücretini de gelecek bekçiliğime say.
Peki adı ne bekçinin?
Adı mı? Abari. Sen bizim aklımızın kıtlığına be efendim. Bundan sonra bizden ne şah olur ne padişah. Hadi kal sağlıcakla. Gel. Gel. Ayşe! Kız Ayşe! Deden batsın. Çık dışarı. Hadi gözün aydın. Sana bir müjdem var. Kocayın gece nöbeti işi halloldu.
Dedem esaslı canım.
Sağ ol, sağ ol yapma. Tamam, sağ ol.
Canım dedem benim.
Sağ ol.
E artık anam seni, sen de anamı kurtarttı. Sen eğlen, ben şimdi geliyorum.
Oldu. Gel. Gel canım şöyle. Gel, gel bakalım gel. Ama Hüseyin Ağa evlenecek. Hem de iç kuvası girecek. Yıllar önce oğlum söylediği şeye çıktı mı ahir ömründe. Köy olsun gideceğim. O hayırsız oğulların da kına yaksınlar. Yok, kına da yaktırmayacağım. Göndereceğim Mustafa'yı, 2000, 3000 hakkımı alacağım. Hem de çatır çatır.
Dedem.
Ha.
Anama haber gönderttim. Önümüzdeki hafta gelecek. Bir geldi mi de artık zor kurtulur elimden.
<laughs> Ah, ziyade olsun kızım. Ah, vay.
Gidiyorum dedem. Bir çay mı içseydin?
Yok, kahve güzel olmuş. Üstüne içmeyeyim. Hem işim var.
Peki sen bilirsin.
Hadi kal sağlıcakla kızım.
Benden haber bekle dede.
Olur. Kocayın adı neydi senin?
Ali dede, Ali.
Ali, he, Ali, Ali. Ah.
Nail Bey! Nail Bey! Efendi!
Ne var Hüseyin ağa akşamüstü böyle?
Adı Ali'ymiş.
Kim?
Bekçinin adı.
Ha, peki icabına bakarız.
Sağ ol. Efendi ağa, bu vatan cephanesi işi.
Söyle. Ne olmuş Cepa'ya?
Acaba ne etsek?
Hüseyin ağa, sana bunu unut dedim. Doğru değil. Ha, düşündüm sana hidamat-ı vataniye tertibinden, yani vatana hizmet tertibinden bir maaş bağlatalım. Sonra İstiklal Madalyası için de bir dilekçe yazalım. Ne dersin?
Sen bilin efendi ağa. Sen daha iyi bilin. Olur. Selamun aleyküm. Kolay gelsin Mustafa.
Hoş geldin Bekçiler Başı Hüseyin Ağa. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sefalar bulduk. Bekçiliğince ucu gözüktü Mustafa. Bir iki güne kadar yeni taburuma iltihak ediyorum.
Artık sana redif taburu yakışır. Senin gibi yüce bir zatı mahalle karakoluna onbaşı yapacak derler ya.
Nerede o kader bende? Darı az, horoz çok memlekette.
<laughs> Ne diyorsun ağam, ne diyorsun? Kıtanda, talim yerinde yine burası. Bak, yatağın yerli yerinde duruyor. Neden alıp götürmedin sanki? Götüreydin ne olurdu? Benim değil, senin sayılır.
Ağzımızın payını vermeyen bir sen kaldıydın. Konuş. Konuş da o eksiğimizi de tamamlayak.
Küstün mü ha? Biz de küsme, darılma devri çoktan geçti.
Mustafa'm, yavrum, beni şimdi bir iyice dinle. Ben kendi başıma yeni bir dünya yıkıyorum şimdi. Yalnızlık Cenab-ı Mevlam'a mahsus. Bir eşeğin soluğu bile can şenliği olmaya başladı. Şu karayollarında Bekçi Ali var ya, onun kaynanası tek umudum.
Din uğruna, devlet uğruna 40 yerimizden kurşun yedik de kimse sahip çıkmadı bize, kimse elimizden tutmadı. Kendi zürriyetimden gelen eşek sıpaları bu dünyada mıyım, değil miyim, farkında bile değiller. Ne yapayım? Kendimi tavana asacak halim yok ki. Ama sonuna kadar cebelleşeceğim onlarla. Kiminle mi? Gün ola devran döne Mustafa.
Allah'la arana girmem. Dinine, devletine hiç mi hiç karışmam. Gücümüz nereye dek ulaşırsa oraya dek seninle birlikteyiz. Sıkma tatlı canını. Yak bir cigara. Üfür dumanını, koy ver gitsin. Yüreğini ferahlatmak istersen, takdir böyleymiş dersin, geçer gider.
Cehennemin zinciri hepimizin boynumuza asılı kalacak Mustafa. Takdir bu.
Hüseyin ağa, aha bu külhanın alafı, cehennemin zinciri değil de ne ha? 30 yıldır alnımın çatında oynar görürüm. Kiminin baldırına gelir tekme, kiminin kıçına. Senin belinin ortasına gelmiş tepik. Ama bırak şincik bunları. Allah tez günde hanımını sana kısmet etsin. Biz de bir düğün dernek görelim sayende.
Pe! Bu yaştan sonra bizde ne sevgi kaldı, ne sevgi. Bizimkisi yağmurdan kaçan serçenin saçak altına sığmaz. Bak Mustafa'm, beni iyi dinle şimdi. Senden bir ricam var. Bu bana son iyiliğin olacak. Şu benim gavur olan Selami'nin dükkanına uğra. De ki ağam alıp başını gidiyor. İç kuvası olacak. Kimse onu kara kaşı, kara gözü için kabul etmez. Para lazım diye. Oturduğu ev benim. Hiç olmazsa evin yüzünden helalimi alsın. Yoksa mahkemeye vereceğim işte. 2000 mi olur, 3000 mi olur? Kap gel ha Mustafa.
Parayı tümlük mü alayım, bozukluk mu? 50'lik mi isten, yüzlük mü? <laughs> Ne diyorsun ağam sen, ne diyorsun ya? Olmayacak dua bu. Oğlunun ne gavur olduğunu bilmen mi sen? <laughs> Tamam, tamam. Giderim. Elçiye zaval olmazmış. Giderim.
Sağ olun.